Evet, soruya bakıldığı zaman bir mısırcı haşlanmış mısırların tanesini on T L'den satmaktadır. Bu mısırcı on adet ve daha fazla mısır alımı için yüzde onluk ve ayrıca on adet mısırdan sonraki her bir mısır için indirimli fiyattan bir yüzde onluk indirim daha yapıyor. Bu mısırcıdan on beş haşlanmış mısır alan Ferhat, mısırcıya toplam kaç T L ödeme yapmıştır diye sorulmuş. Şimdi mısırın tanesi on T L diye de resmin üstüne yazılmış. Şimdi Ferhat on beş mısır aldığı için Ferhat ne yapıyor? on beş adet mısır alıyor. Ee, ilk on mısırı yüzde on indirimle alıyor. İlk mıs-, ilk on mısırı, e, yüzde on indirimle alıyorsa normalde yüz T L ödeyecekti. yüzde on indirimle ne olacaktır? doksan T L'ye alıyor ilk on mısırı. Ee, şimdi on birinci mısır ve sonrakilerin tanesi ne olacaktır? Şu şekilde olacaktır. dokuz eksi dokuz çarpı on bölü yüz olacaktır. Bu da sekiz nokta bir T L'ye denk gelecektir. Yani beş tane mısırı sekiz nokta bir T L'den almış. sekiz nokta bir çarpı sekiz virgül bir çarpı, hatta şöyle diyelim sekiz, tekrar yazalım şunu. sekiz virgül bir çarpı beş eşittir, e, kırk buçuktur diyebiliriz. Yani toplam ödemesi gereken ne olmuştu? doksan artı kırk buçuk olacaktır. doksan artı kırk buçuk da bizim cevabımızı oluşturacaktır. yüz otuz buçuk T L ödeyecektir. E, Ferhat diyebiliriz. Cevabımız C seçeneğidir.